Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte ZiiGaat markasının yeni çıkartmış olduğu Crescent, yani bizim dilimizde Hilal modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, yine bu kulaklık bizlere oldukça premium ses deneyimi ve tasarım anlamında ise tamamen el işçiliği üretilmiş bir tasarımla geliyor. Çift dinamik sürücü ve dengeli armatürlere sahip el yapımı hibrit IEM olarak da geçmekte. Öncelikli olarak birinci sınıf butik tasarımda zengin analog sıcaklık ve net ayrıntılarla birlikte stüdyo sınıfı ton dengesi ve daha fazlasını yine bizlere bu kulaklıkla birlikte almış olacağız ki farklı renk seçeneklerini tabii ki de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Linsoul markasının kendi web sitesine giderek ulaşabilirsiniz. Evet, yine bu kulaklığımızda bizlere sunulan toplamda hassas ayarı 4 sürücülü hibrit sistem bulunuyor. Ki bu modelimiz her biri bağımsız olarak ayarlanmış ve stratejik olarak da yapılandırılmış iki dinamik sürücü ve iki dengeli armatür kullanılıyor. Net geçişler, derin baslar ve havadar tizler için zengin analogdan ilham alan bir ses imzasını yine ZiiGaat markası bu Crescent yani Hilal modeliyle bizlere sunmuş durumda. Evet, alışık olmuş olduğumuzun dışında bir kutu tasarımı ve bu kutu tasarımımız ise yine manyetik kapak tasarımı dediğimiz bir tasarımla geliyor ki kapağı kaldırdığımız zaman aksesuar kutumuz ve kulaklıklarımız bizlere eşlik etmekte. Yakından bakacak olursak da evet, burada bir gökyüzü, bir galaksi temasını andıran oldukça şık bir tasarım ve tamamen el işiyle üretildiğinde yine sizlere değinmek isterim. Hemen kulaklığımızı kutusundan çıkartacağım ve daha yakından bakacak olursak da oldukça parlak, yine tamamen siyah renkli ve dinamik sürücü olarak da oldukça büyük sürücülere sahip bu kulaklığımızın detaylarına girmeden önce tabii ki de aksesuar kutumuza yakından bakmak istiyorum. Evet, yine bu kutumuzun ardında herhangi bir şey yokken aksesuar kutuma yakından bakmak istiyorum. İlk etapta kapağımızı açtığımız zaman evet, görmüş olduğunuz gibi kahverengi deri yapıda yine ZiiGaat logosunu görebileceğimiz bir büyük kılıfımız ve aynı şekilde çanta olarak da geçmekte. Ve kapağı kaldırdığımız zaman ise yine bizlere sunulan şöyle yedek silikon uçlarımız ki hepsine tek tek bakacağız sizlerle birlikte. Yine farklı renk seçenekleri ve farklı dokularda olmak üzere evet, burada akıllı köpük dediğimiz silikon ucumuz da bizlere eşlik etmekte ki kablomuz evet değiştirilebilir konnektörlü audiophile sınıfı bir kablo yine bizlere bu ürünle birlikte sunuluyor ki çıkarılabilir 0.78 mm 2 pinli gümüş kaplama ve OFC kablosuyla donatılan bu Hilal modeli kusursuz sinyal iletimi ve uzun vadeli esneklik sağlıyor. Kabloları istemiş olduğunuz gibi yine sizler değiştirebiliyorsunuz ki zaten pin aralığı bizlere burada verilmiş durumda. Aynı şekilde yakından bakacak olursak da oldukça kalın bir kaplama ve gümüş kaplama ile birlikte ise bu kablolarımız bizlere kulaklığın en iyi ses deneyimini yine cihazınızdan alıp kulağınıza müzik ses deneyimini iletmeye yarıyor. Ki burada ise ilk başta benim de açıkçası şaşırmış olduğum ama devamında ise kulaklığımızın bu kısmında modifiye edilebilir ekstra uçlarımızı gördükten sonra yani gerçekten oldukça başarılı ve neden daha önce açıkçası böyle özellikler bizlere sunulmamış dedirtecek bir yenilik yine bu kulaklıkla birlikte bizlere sunuyor ki evet, görmüş olduğunuz gibi yine pin yuvaları bizlere bu şekilde sunulurken küçük jack girişimiz 3.5 mm ve 4 mm civarında bir jack girişimiz de bizlere ayrı ayrı sunuluyor. İstemiş olduğunuz gibi kablo değiştirmeye veya ekstra olarak içerisinden çıkan dahili haricinde bir ek kullanmanıza gerek kalmıyor. Ok işaretlerini yine birbirine denk getirmemiz lazım arkadaşlar. Onun haricinde şöyle sonuna kadar ettireceğiz. 3.5 mm jack girişini taktım. Evet, bu modelde şöyle bir şey değinmek istiyorum ki keşke jack girişi yerine Type-C giriş de içerisine eklenseydi, gerçekten harika bir durum olurdu. Her telefon jack girişiyle bizlere sunulmuyor biliyorsunuz ki yine Type-C girişinin bu kulaklıkla birlikte ek olarak bunların yapılmasıyla birlikte eklenmesini beklerdim. Ama onun haricinde gerçekten şu ana kadar başarılı bir şekilde bu kulaklığımızın aksesuarlarını görmüş olduk. Evet, yine kadifemsi doku dediğim ve bir kürk yapısını andıran iç tasarım gerçekten çok güzel ve oldukça premium hissettiriyor. Dış kaplama anlamında dediğim gibi tamamen gerçek deriyle birlikte bizlere sunulan ve aynı şekilde ZiiGaat logosunu birçok kısımda görebileceğimiz bir kılıf yine oldukça sağlam ve herhangi bir şekilde kulaklığınıza zarar verecek hissiyatından tamamen uzak bir yapıda arkadaşlar. Hemen bunları da kenara alacağım. Zaten kulaklığımızın detaylarına giriş yapmadan önce kablomuzu yakından bakmak istiyorum. Evet, bahsetmiş olduğum gibi oldukça kalın ve örgülü bir yapıya sahip ve dediğim gibi buradaki kısım gerçekten modifiye edilebilir olması bence harika bir durum. Ama dediğim gibi Type-C giriş ek olarak bizlere sunulsaydı tadından yenmezdi. Hemen bunu da kenara almak istiyorum. Ve artık kulaklıklarımıza yakından bakabiliriz. İlk etap yine kulaklıkların bizlere sunmuş olduğu el yapımı kauçuk bir dış tasarım ve aynı şekilde desenlere yakından bakacak olursak da gerçekten çok güzel bir yine kaplamayla birlikte bizlere sunuluyor. Ekstra olarak bu kulaklığın bizlere sunmuş olduğu tıbbi sınıf malzemelerle el yapımı bir kalite eşliğinde ise kullanabileceğiniz 3D baskıları içini gövde yine bu kulaklıkla birlikte bizlere sunulmakta. Yine bunun haricinde gövde konfor ve dayanıklılık için de ithal tıbbi sınıf reçine kullanılmış durumdaki yine tamamen sağlıklı bir materyal ile sizler bu ürünü kulağınıza takmış oluyorsunuz. Her bir kulaklık ayrı ayrı test edilip eşleştiriliyor ve elle dökülen ön paneller butik ve üst düzey bir görünüm kazandırılıyor. Tabii ki de görmüş olduğunuz tasarımlar tamamen birbirinden farklı ve her bir almış olduğunuz kulaklık ise yine görmüş olduğunuz gibi birbirine eşdeğer bir tasarımda değil. Sadece benzer ama el işçiliği üretildiği için de aradaki ufak tefek farklılıklar yine göz önünde bizlere sunulmuş oluyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi yine bu kulaklıkların sunmuş olduğu ses performansı, yani şu ana kadar dinlemiş olduğunuz birçok orta sınıf segmentin daha üst seviyesinde bir yine performans vermekte. Zaten bu kulaklığın sunmuş olduğu birinci sınıf butik tasarım haricinde üst düzey bir stüdyo sınıfı ton dengesiyle birlikte basları en iyi şekilde duyabileceğiniz, harici olarak da sesi en iyi şekilde alabileceğiniz bir kulaklık tasarımında oldukça hafif ve hafifliğin yanı sıra biraz büyük bir kulaklık. Toplamda 4 adet sürücü olduğunu söylemiştim ki her biri birbirinden bağımsız bir şekilde çalışıyor. Sizler müzikteki bütün o enstrümanları farklı farklı şekilde almış oluyorsunuz ve yine dinlemiş olduğunuz tüm melodili müzikler ve herhangi bir şekilde sesli müzikler arka plan eşliğinde bütün detayları yine tek bir ses çıkış noktası üzerinden almış oluyorsunuz.
Pilini taktığımız zaman ortaya çıkan görüntü ilk etapta bu şekilde sunuluyor. Ve tabii ki de yine tam tersi olmak üzere diğer kulaklığımızın da kablosunu pilini taktığımız zaman ortaya çıkan görüntü kulağınızda bu şekilde olacak. Yine kulaklığımız siyah renk ve parlak bir renk seçilmiş durumda. Kablomuz da aynı şekilde siyah ve parlak ve burada ise kulağınızın çevresini kaplayacak bir koruma. Evet, telefonumda telifsiz bir müzik buldum ve hemen jack girişi olan bu kısma kablomun ucunu takacağım. Ve şu anda artık müziği bizler telefon üzerinden yine kulaklık aracılığıyla dinlemiş olacağız. Yine telefonumu kenara koyacağım. Ve şöyle elime kulaklıkları alıp müziği %90 civarına getirdim. Ve buradan müziği detaylı bir şekilde dinleyebiliriz. Hatta sizlerle birlikte son seviye bir müzik deneyimini yine mikrofon üzerinden size dinleteceğim. Müziği son seviyeye getirdim ve aynı şekilde son seviyede dışarıya vermiş olduğu ses seviyesini yine sizler görüntüleyebiliyorsunuz. Ki kulağımıza taktığımız zamanki senaryoya bakacak olursak da muhtemelen bu şekilde bir yine mikrofona müzik deneyimini vermiş olacak. Evet, yine kulaklığımızın bizlere sunmuş olduğu ses performansını sizlerle birlikte görmüş olduk. Tabii ki de dışarıda dinlemiş olduğunuz müzik ses seviyesine göre yine dışarıya ses verecektir ki oldukça yine iyi bir ses seviyesi bizlere bu kulaklıkla birlikte sunuluyor ki yüksek ses seviyesiyle birlikte yine dışarıya vermiş olduğu ses yani muhtemelen toplu taşımada ve herhangi bir şekilde kalabalık bir ortamda dışarı rahatsız edecek bir seviyede. Diyelim ve yavaş yavaş videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize hepinize görüşmek dileğiyle.